Ağzı düzgün olsun. Onun haricinde pek bir şeye gerektirmiyor makine. Kendisi sarıyor zaten. Temiz, sessiz. Gördüğünüz gibi. Temiz, sessiz, düzgün saran, ucu başı hani böyle tekel sigarasını aratmayacak özellikle dolum yapan bir makinedir. Ben çok beğendim. Yıllardır bu işi yapıyorum. Benim videolarımı takip eden arkadaşlar beni bilecekler, tanıyacaklardır. Yıllardır bu işi yapıyorum. Gerçekten en çok içime sinen makinelerden birisi bu oldu. Buffalo V4S Slim Touch modelimiz. Şu andan itibaren satışına başladık. Arzu eden müşterilerimiz YouTube'daki videolarımızdan yola çıkarak bize ulaşabilirler. Videolarımızın altında numaralarımız var. Her daim telefonlarımız açık. Telefonlarınızı bekliyoruz. Gördüğünüz gibi hani <clears throat> çatır çatır sarmaya devam ediyor makinamız. Yani bir tane iki tane firesi mutlaka alacak makine bu. Benim makinem fire vermiyor. Benim makinem 10 numara sarıyor. Hiç problemsiz diyen yalan söyler. Fire veriyor ister istemez. Tütünden yana değil de bazen filtrelerin ağzının bozuk olmasından kaynaklı olarak bazen bozabiliyor. Bazen sarmayabiliyor ama şu an gördüğünüz gibi çatır çatır tabiri caizse makinem sarıyor. Ağzını düzeltip sonradan tekrar sarabiliyoruz. Filtreyi kenara koyuyoruz. Ki sonradan saralım o filtreyi ağzını düzeltip. Tekrar gösteriyorum. Malzeme bu. Makinemiz çatır çatır sarmaya devam ediyor. Firesi olabiliyor. Hani makinenin orijinal halini görüyorsunuz. Videolarda kesme, sonradan birleştirme, herhangi bir oynama söz konusu değil. Makinalarımızı açıyoruz. Fitilimizi, tütünümüzü koyup direkt sarıyoruz. Makine neyse odur. Videoları izleyen, bu işi bilen arkadaşlarım zaten beni anlayacaklardır. Hiçbir şekilde makinenin farklı bir şekilde göstermeye çalışmıyoruz. Makine neyse odur. Bakın son sardığımız sigara. Birebir tekel sigarası. Şimdi benim gözümde fire budur. Bir tane firemiz var. Şimdi demin ağzını bozup attığı filtreleri tekrar ağızlarını düzeltiyoruz. İşimiz bittikten sonra elimize dayıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ağızlarını düzeltip tekrar rahatlıkla sarabiliyorsunuz. Benim için fire